Teşekkürler.
Yani öyle bir şarkı ki bu. Hepimiz teslim oldum sana bile bileyi bekledik. Çünkü orası gelmek zorundaydı.
Bravo! Bravo! Çok güzel yorum. Bravo.
Orayı bekledik. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz seni?
Adım Gökhan. Pardon. Heyecan.
Bütün sesi şarkıda verdin değil mi?
Fena. Verdim ya ne varsa.
Pardon. Burada hemen araya girmem lazım. Son zamanların en ilginç backstage'i. Backstage'de çok anneanne gördük, çok anne gördük. Ne bileyim teyze, dede hepsini gördük. Ama bugün çok tatlı bir yakını var. Onu göreceğiz. Backstage'e bağlanalım. İşte karşınızda. Evet, saniye saniye takip etti. Evet, desteğini hiç bırakmadı. Adı ne?
Bızdık.
Adı da maşallah.
Gökhan'a da geldik, onu da getirdik.
Cinsi neydi Bızdık'ın?
Scottish.
Allah'ım tipe bak sen.
Evet, maşallah.
Allah Allah. Ay kazağı da var.
<laughs> Yeleği, o benim bebeklik yeleğim.
Kim kimin nesi şimdi? Bızdık, anladık. Olayın bir parçası. Hanımefendi kim?
O aile dostumuz.
Aile dostu.
Aile dostuyum Acun Bey.
Öyle mi?
Bızdık kim?
Evet.
Komşu mu?
Hayır, son 10 senedir falan izleyicisiydik. Ondan sonra ahbap olduk.
Ne güzel.
Yani seyircisiydim, aile dostu olduk.
Aa, ne güzel.
Burada ağırladım kendisini. Çok istiyordum olmasını. Ben ağlayacağım şimdi onun yerine. <laughs> 10 senedir deniyordu, 10.
Ne güzel.
senesinde oldu nihayet.
Öyle mi?
Evet.
Yani çok mutlu bir gün yani o zaman.
Evet, bizim için çok mutlu. <laughs>
Siz de şahitlik yapıyorsunuz. Ben yani cahilliğime verin. Bende de hep kedi oldu hayatım boyunca da. Mesela böyle bir üniforması olmadı.
Bu annem ördü Acun Bey. Ben annemi kaybettim maalesef. Ben onun anısını aldım kedime.
Öyle mi abi? Başınız sağ olsun.
Evet, anneme de benzediği için yeleğini giydirmek istedim. Bu da benim bebeklik yeleğim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, duygusal anlar var backstage'de. Gökhan, seni çok kısa tanıyalım. Ne iş yapıyorsun?
Ben müzisyenim. Muğla'lıyım.
Aa, Bodrum Marmaris mi?
Evet. Marmaris.
Evet.
Yıllardır bu işi yapıyorum. 4 yaşından beri şarkılar söylüyorum. Hatta kekemeydim zamanında.
Aa.
Şarkı söyleyerekten baktım kekemeliğin geçtiğinin daha çok farkına vardım. Dedim şarkı söylemeye devam edeyim. Tabii eski zamanlarda biliyorsunuz teybimiz, televizyonumuz yok. Komşudan diyorduk ya bir müzik dinleyebilir miyim? Herhangi bir müzik dinleyebilir miyim falan gidiyorduk. İşte nedir? Komşular kendi aralarında bir şeyler yerken biz de müzik dinleyebilir miyiz gibi. Oralardan gele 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 dinleye dinleye bu noktalara geldim ama bakarsanız metal işleri mezunuyum. <laughs> Yani tabiri caizse kaynakçıyım. O yolda yürüyemedim çünkü gözlerimi çok fazla yıprattığım için dedim hobi olan işte devam et Gökhan dedim sonuna kadar.
Doğru yolu bulacağımı düşündüm. Bu da o noktalardan bir tanesi.
Yazları Marmaris'te mi çıkıyorsun?
Yaz kış.
Biraz sonlara doğru dönme oldu. Sen neler hissettin onu anlat bize.
Zaten ben de şarkının farkındaydım. Yani dedim Gökhan ne varsa üstüne koy. Ancak olabilecek yer orası diye düşünmüştüm.
Şarkının tize çıktığı, aslında sesini gösterebileceği yer o kısımdı. Ve bayağı da uzun pes kısım sürdüğü için iki dönüş, üç dönüş. Orayı bekledik. Bir yandan da Tarkan şarkısı söylemek kadar da riskli bir şey de yoktur bir ses yarışmasında.
Evet.
Yani.
Katılıyorum.
Diğer yarışmacılara, katılacak olanlara da buradan söyleyeyim. Bazı parçalar var gerçekten zor, söylemesi zor. Seçtiğiniz zaman da büyük burada iş yapıyor. Mesela Tarkan şarkıları da öyle ama bir Honky Ponky Torino'nun yerini tutmaz mesela. Gerçekten de geçen hafta bizi bizden Bak bir haftadır onu konuşuyoruz.
Aldı.
Yemin ediyorum.